Arkadaşlar herkese merhaba. E, bugünkü videomuzun tanıtımı, e, eğitim tanıtımı Google Workspace. Google Workspace nedir? Bu bir özet olarak video çekiyorum. Daha önce de basit bir Google Workspace videosu çektim. O videoda şansa tuttu. Yani çok izlenmesi oldu. Fakat onu gelişi güzel çektim. Hani sadece bir inceleme amacıyla çektim ama birçok e, kullanıcım, ziyaretçim bana biraz sövdü. Dedim ki ben de artık bunun detaylısını çekeyim. Dedi işte çok anlatılmıyor. Bazı şeylerin üzerinden direkt geçmişsin, biz bunları yapamadık. Dedim madem bana sövdünüz ben de bunun şeyini yapayım. Detaylandırmasını yapayım. Şimdi Google Workspace nedir? Arkadaşlar Google Workspace Google'ın bir e-posta hizmeti. Genel olarak insanlar bunu e-posta hizmeti olarak kullanıyor. Tabi bunun yanında e, kurumsal hizmetler de var. E, örnek olarak Meet hizmeti var, Drive hizmeti var. Yani kullanıcılarınıza mail ve mailden fazlasını sunabiliyorsunuz. Bu yedeklemedir, toplantıdır, e, Meet'tir, mail'dir, e, Google e-tablo slide'dır, odur budur. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda yedi yirmi dört filtreleme, işte destek falan da var. Yani gayet güzel bir hizmet Google'ın. Ama burada nedense Google belirli bir süre sonra e-postaları spam'a düşebiliyor. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sonrasında Google'da neler var? Genel olarak e-posta hizmeti var. Doküman ve dosya yönetimi var. İşte Google Drive var. Ofis uygulamaları var. Google e-tablolar yani Excel benzeri. Google dokümanlar var. Word benzeri. Google Slide'lar var. PowerPoint benzeri. Ee, ondan sonra takvim ve gerçek zamanlı işbirliği yapabilme özelliği var. Sonrasında Google Meet var. Yani video konferans yapabilirsiniz. Ee, sonrasında Google Chat ve Google Space var. Sohbet tabanlı ekip iletişimi. Ekipler için düzenlenmiş işbirliği alanları. Ee, bunun yanında veri kaybı önleme, iki faktörlü doğrulama, kimlik doğrulaması daha fazla gibi şeyler var. E, kimler için uygundur dersek de küçük ve orta ölçekli işletmeler, büyük şirketler, eğitim kurumları, e, Google Workspace e, öğrenciler için education hizmetleri var. Bireysel profesyoneller var. E, avantajlarına gelecek olursak da bulut tabanlı bir hizmet, kullanıcı dostu bir arayüz, sonuçta bir Gmail. Ee, diğer Google hizmetleriyle entegrasyon, güçlü güvenlik özellikleri. Şimdi fiyatlarına gelecek olursak, şöyle fiyatlandırmalarına gelelim. Burada e, otuz gigabayt kullanıcı başına havuz depolama alanı var. E, burada deneme sürümünü başlatabiliyorsunuz. Yaklaşık on dört gün yanlış hatırlamıyorsam bir deneme sürümü var. Ee, burada ise bu gördüğünüz fiyatlar arkadaşlar kullanıcı başına olan bir fiyatlar. Mesela burada altmış bir T L demiş ama bir mail adına, yani iki mail olursa çarpı iki, üç mail olursa çarpı üç şeklinde.
Sonrasında zaten deneme sürümünü başlat dediğimizde de şey yapabilir. Ee, burada kullanıcıyı belirliyoruz. Bunun yanında çözümler, genel bakış. Burada bir şey var mı? Yok. Ürünler, aynen burada zaten şeyler var. Google'ın sunduğu hizmetler var. Şöyle genelde iki terabayt yetiyor. Çok da giriş vesaire şey var. Bunu gelecek eğitimde şey yapacağız. Biz burada neyi anlatacağız? E, hangi hizmeti almamız gerektiğini, e, Google Workspace'in arayüzünü, domaini, e-posta şa-, e, kayıtlarını Google'a yönlendirme, e-posta hosting açma, e-posta kullanıcısı oluşturma, şifre değiştirme, işte işimize yarayacak şeyler, entegrasyon, S M T P ayarları nedir, odur budur şudur. Biz bunu anlatacağız. Bundan da A'dan Z'ye bir e, Google Workspace, e, kısmını inceleyeceğiz. Bu videoda sadece ve sadece katıl butonuna, yani aylık iki yüz elli T L verip katıl butonundan izleyebilirsiniz. E, bir hafta içerisinde de bu videoyu çekmeye başlayacağım. Bu da bunun bir özetidir. Yani bunun bir fr-, fragmanıdır gibi diyebiliriz. Ee, Google Workspace'e takıldığınız bir yer varsa, Kaan Hocam ben burada takıldım, bunu videosunu da içeri eklerseniz, ek-, eklemelisiniz ya da eklerseniz sevinirim diyorsanız onu da yorum altına yazarsanız onun da videosunu çekebilirim. Şimdilik videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.